Ya, ne kadar da güzel bir sabah. Eh, ne kadar da güzel. Ne kadar da güzel bir sabah geldim. Çok güzel bir sabah. Hmm, ben Granny. Yoksa kazancı mı? Evet kazancı benim bu. <laughs> Marketimiz iş yapmıyor. Of, of. Keşke iş yapabilsem.
Bey, bey, ben Recep İvedik, beni tanıyanlarınız vardır elbet. Ben Recep İvedik. Herkesin hayranı, kıllı pöslü adam. Evet, evimde yemek bitti. Şimdi benim yemek yemeye gitmem lazım. Yemek almaya gitmem lazım. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım şuradaki markete gidelim. Bey, bey. Fasulye varsa onu alacağım. Bey. Beni bilenleriniz vardır. Ben çok fasulye yerim ve ardından osururum ve aynı bu şekilde. Evet, duydunuz osuruk sesini. Şimdi markete gidelim. <laughs> Neredeydi lan market? Lan market yok. Ulan market yok. Eee lan buradaydı. <laughs> Hep karıştırıyorum lan. <laughs> Para almadım ama olsun. Şuradan girelim artık. Şuradan girebiliriz. Ya oğlum gene bu klimalar çalışıyor.
Kim lan bu osuran? Bir osurup duruyorlar.
Of. Bu ya mı? Bey. Hiçbir şey yok lan burada. Bey. Bu ne? Bey. Şuradan. Gel lan buraya. Bey. Hiçbir şey yok lan burada. Bey. Hemen şöyle gidelim. Bu nasıl birisi? Çok güzel birisi bu. Çok güzel bir adam bu. Ne yapacağım? Aşık oldum galiba. Buradaki adama bakın. Beni tanımayanlar varsa ben Granny. Şurada bir tane adam var, hemen onunla tanışmalıyım. Hey, ben Recep arkadaşlar, beni tanıyanlarınız vardır. Karşımda Granny. Bu kim lan? Karşımda birisi var. Çok da güzel birisi. Aşık oldum. Çok güzel birisi. Bayıldım arkadaşlar. Şu anda çok mutlu oldum. <laughs> Aşık oldum bildiğiniz lan, ne yapacağım ben, itiraf mı etsem? Of, çok aşık oldum.
Merhaba, isminiz nedir? Ben Recep. Senin ism- sizin isminiz nedir? Benimki de Granny. Çok mem çok memnun oldum. Arkadaşlar Granny'e aşık oldum galiba. İş çıkışı size buluşabilir miyiz? İş çıkışı ben sizi alıp bir yemek yeri yemek yerine götürebilir miyim? Ben size aşık oldum. Ben de size oldum. Of, bayıldım arkadaşlar. Orada kendi kendine konuşuyor Granny. Hemen gidip almalıyım. <laughs> Yarım saat sonra. Üf, ne yedik ama. Ben kuru fasulye yedim arkadaşlar. <laughs> Granny özür dilerim. Bir şey değil bir tanem. Arkadaşlar ben Granny'e evlenme teklif edeceğim galiba, kendimi tutamıyorum. Granny ben seninle evlenmek istiyorum. Granny evlilik teklifimi kabul eder misin? Ben seninle evlenmek istiyorum Granny. Hmm, tabii ki de aşkım, kabul ederim. Evlendim lan. Evlendim oğlum, evlendim. Ne oldu lan, ne bakıyorsunuz oradan çipti be? Ne bakıyorsunuz amına koyduğumun piçleri? Granny şimdi evimize gidelim istersen aşkım, olur. Yarım saat sonra. Oh. Ah. Karnım ağrıyor. Uf, hamileyim galiba, karnım ağrıyor. Recep orada uyuyor. Ben hemen hastaneye gitmeliyim kendim. Allah'ım yarabbim, hamile oldum anlamadım ki. Allah'ım yarabbim, anlamadım, galiba hamile oldum ya. Karnım çok ağrıyor. Granny Hanım, şimdi siz biraz sakin olun. Biz sizi şimdi ameliyat edeceğiz, tamam mı? Tamam doktor bey. Karnım acıyor. Siz hamilesiniz. Evet, ben bebek Recep İvedik. Ben dışarıda oyun oynuyorum. Dışarıda gezineceğim. Lay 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 lay. Çok mutluyum. Ben bebek Recep İvedik. Beni bilmeyenler varsa ben yeni doğdum. Annem Granny, babam Recep İvedik. Şöyle gezineyim. Aquapark varsa Aquapark'a gideceğim. <laughs> Burası neresi ya? Hemen şuraya gitmeliyim bence. Hemen gideyim. Hemen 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 Aquapark galiba. Gideyim şuraya. Ay, çok mutluyum. Buralar neresi anlamadım ama ben Aquapark'a gideceğim. Evet, Aquapark burası galiba. Hiç kimse de yok. Gayet de rahat yüzebileyim. Evet, burası kaydırak galiba arkadaşlar. Evet, şurada yüzmeliyim hemen. Evet, atladım.
Yuhuu, çok eğlenceliymiş bu. Yüzmeyi de bilmiyorum ama olsun. Yardım et. Yardım yardım edin, yardım edin. Bana yardım edin. Dayanamıyorum galiba. Yardım edin bana. Bunda yardım edin. Bu kim? Ulan bu balıklar da yardım eder. Bana yardım edin. Çok eğlenceli. Çok eğlenceliydi arkadaşlar ama boğulacaktım bir daha. Bak burası daha güzel. Arkadaşlar buradan devam edelim. Hop hop hop. Yüz, yüz, yüzelim, yüzelim, yüzelim. Boğuluyorum galiba. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bu bölüm cidden bence çok güzel oldu. Yani bu bölüme bir yirmi beş like atarsanız çok mutlu olurum. Önceki bölüme yirmi like dedim, yirmi like de geldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.